<sighs> Hay Allah. Arkadaş o kadar çok şey çatladı ki bir anda. Yani <laughs> hem O B S çatladı, hem Steam Elements Ground Control çatladı, Borderless Gaming şeyi vardı, o çatladı. Hay Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Ya bilmiyorum, ben de tam anlamadım problemin neyden kaynaklandığı. Allah Allah. Arka planda bir iki başka program açıktı. Bir, bir tanesi daha çatladı. Borderless Gaming diye bir şey var. Ee, çeşitli oyunlar böyle pencerede gözüküyorsa onun penceresini kaldırıyor. O çatladı. O B S çatladı niyeyse. Steam Elements çatladı. Böyle hani ya bu oyun daha çok yeni çıktığından hani biraz bug'lı olabilir. Ee, ya ondan kaynaklanıyor. Aa, çok enteresan. <sighs> Neyse oyunun daha ilk günleri, yani oyun çıkalı iki gün mü oldu? Üç gün mü oldu? Öyle bir şey. <laughs> Oyunun sesi çok fazla geliyor ya. Ben biraz şu müzikleri falan şey yapayım. <laughs> Evet ya. Arkadaş nedir bu? Üçüncü kere yayın açtım bugün. <laughs> Geçen gün de olmuştu bir uyuzluk. Ama geçen günkü olay o, o da O B S'ten kaynaklanıyordu acaba. Gerçi. Şuradan neyi anladın acaba sen? Şuradan daha biri understood understood diyor. Hı, şunu yapıyorduk. Battle Royale Training. Şimdi driver denedim de yine ekran kartımı kullanmıyor bir oyun. Allah Allah. Şeye bakıyor musun? Oyun açıkken e, ne bileyim ekran kartının ş- e, şey yapsana. E, M S I Afterburner var ya. O Afterburner'da e, ekrana işte ekran kartının değerlerini falan yazan kısımlar var. E, belki biliyorsundur. Onu kullanırsan hani ekran kartını ne kadar kullandığını, oyun içindeyken ne kadar kullandığını görebilirsin. Belki hani e, oyun içinde kullanıyordur da sen o sonradan masa üstüne döndüğünde kullanmıyor gibi düşünüyorsundur. Ondan dedim. Çünkü yani bir oyun ekran kartı kullanmak zorunda yani. Her şekilde kullanmak zorunda.
Use your tac map and choose when to deploy from the air.
Bunlar ne ya? Ben anlamıyorum ki bunların ne olduğunu.
Shows where the gas closes.
Scavenger varmış burada.
Shows how long you have before that happens. Plan ahead, fight.
Hmm, bayraklar ne? Recon varmış.
Make it.
İyi, burası olsun.
Jump out of the aircraft, soldier. You've got gas inbound. Safe zone relocated. I suggest pulling your chute before you hit the ground. Using your chute lets you glide away from everyone else.
Çok hızlı gidiyordum.
But you'll get on the ground late.
Evet, dur şuraya ineyim bari.
Eliminate all targets in the A O. Search inside the building for weapons and ammo. Listen for the hum of nearby supply boxes.
Heh, niye bir mermide ölmüyorsun?
Keep searching the building until you find a better weapon. Good work. Red dots on the minimap show the location of nearby enemies. Now hunt them down.
Demin bu arada birisi bunlar bot mu diye sormuştu. Bot olma ihtimali yüksek. Bu çünkü practice modu.
The upper right part of your H U D shows how many enemies remain. Gas is closing in.
Sniper, shotgun. Yok hayır. Şu zırhları bir şey yapayım. Aa.
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
Burada birisi var.
Nine enemies are still active. Hunt them down. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. Helicopter will provide extraction for the last survivor. Eliminate your target. Stay out of the gas. Good luck. Grab some armor plates.
Hmm. Ooh. Shotgun. Malafat kokteyli. Ha öyle mi? Onu bırakıyor muymuşuz? E o zaman mayını sallayalım bir yere. Hı. Bir tane sırtı.
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. Gas is moving.
Benim P C benim gibi emekli olduğundan oyunları normal açtığı zaman P C'de kesin sorun var diyor. <laughs> Bu kadar normal açmaması lazım falan. Oo, heartbeat sensör. Hadi canım. Ben onunla nereye takacağım acaba?
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Five remain. Stay sharp. Final deployment is loading up. Finish the fight. Only three left.
You didn't stand a chance. Good work. Job's done. Good to see you made it. Extraction's inbound. Stand by.
Yan ekrandan bakıyorum görev yetiştiğini yüzde sıfır. Ha öyle mi? Allah Allah. Çok enteresanmış. Ama yok, sadece işlemci kullana, kullanması çok mantıksız yani bir oyunun. Bilemedim. Bunlar zaten oyunun ilk günleri. Ee, ilerleyen zamanda şey gelir ona. Ee, yama falan gelir. Bir tane daha Battle Royale mi oynasak? Pratik yapmak için. Ya da Plunder var mı pratikte? Plunder yok. Bir tane daha Battle Royale pratik yapayım, ondan sonra normale geçeyim. Demin nasıl tareti kuramadım ya? Bir de o taret otomatik değil miymiş? Ben anlamadım. Ateş etmedi sanki hiç.
Welcome to Warzone. Battle Royale. Use your tac map and choose when to deploy from the aircraft. The white circle on your tac map shows where the gas closes in. The timer shows how long you have before that happens. Plan ahead, find weapons, stay out of the open, and you'll make it.
Yine mi aynı yere gideceğiz ya yoksa?
Jump out of the aircraft, soldier. Gas is inbound, marking new safe zone. I suggest pulling your chute before you hit the ground. Using your chute lets you glide away from everyone else. But you'll get on the ground late.
Vallahi yine aynı yere geldik.
Get to work.
Buy supply boxes. Search inside the buildings for weapons and ammo.
Birileri var ama mesafe çok uzak.
Keep searching the building until you find a better weapon.
Böyle yerleri de varmış.
You need a weapon, soldier. Find one. Proceed to the marked location and secure the area. Search the building for weapons. Reloading! Well done. The upper right part of your H U D shows how many enemies remain. Good work. Reloading! Red dots on the minimap show the location of nearby enemies. Now hunt them down.
Yuhu!
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. The gas is closing in.
Hiç aşağıdaki kata bakmadık bu sefer ama. Uh, roket atar mı? <laughs>
Got gas inbound. Safe zone relocated. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. Nine enemies are still active. Hunt them down.
Heartbeat sensörü nasıl kullanıyoruz ya? Ha, Q'ymuş. Ha, buradan bakıyoruz. Okey. Bir hareket gördüm ama. Bu tarafa doğru gitti. Niye durup bakıyorsun ki? Lan?